Var. Bilgisayar sağında adam var.
Nasıl sağımda var amına koyayım?
Oğlum burada adam nerede? Buradaki adam. Oğlum burada adam var gözüken aşağıda ya.
Abi Allah. Konuş artık.
İçeri gel. kırk üç seksen tut.
Ananı sikeyim. kırk üç seksen.
Bas.
Ananı sikeyim adam sniper.
Adam mı sniper yoksa sniper mı kullanıyorsun sen?
İşte.
Acil.
Ananı
Geri dönmem gerekiyor.
Oo, burası çok kalabalık lan.
altmış yedi yedi o.
Birini aldım.
yüz yedi yedi yukarıdaki. Bilgisayar öldü. Çalı çalı gir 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 çalı öldü öldü. Direkt infaz oldu.
öldü.
Hepsi öldü.
Biri daha var, biri daha var.
Bir kişi daha var. Çık lan dışarı.
Öldürdüm ben öldürdüm.
Ay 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 ay.
<laughs> Öldü. Bende medkit var. İlaç varsa verirsen şey can ee, kalkan.
İlaç.
Kalkan. Mermim yok ama amına koyayım.
Bende hiçbir şey yok.
Sıfır mermi.
Alan geliyor böyle dikkat.
Mermi ne mermisi yok?
Sıfır mermi. Yani hiçbir şey yok.
Sıfır mermi.
Evet.
Adamlar önümde.
Hani takım lideri sen nasıl mermi yok?
Evet, iki kişi benim yanımda.
Oğlum kaç kişi var lan burada?
Adam burada. Bayağı vurdum ve öldürdüm.
Öldü bu. Şu şu şu. Baba baba ne yapıyor bak üç yüz altmış no scope açacak aklınca amına.
Tamamen ölmüşler.
Tepede adam.
Son bir kişi kaldı böyle.
Ananı sikeyim abi, biz bir şey değil mi? Gaming Pro budur. Biz niye sik gibi bir yerdeyiz abi?
One shot, one shot, one shot, one shot.
Bu neresi? Ben burada kaldım.
Sen oradan çıkamazsın öleceğim büyük ihtimal.
Ben burada çıkamam ha.
Burada burada adam.
Abi gerek kalmadı. Helal be.
Nice, nice. Çok iyi çıktın lan oradan.
Güzel güzel.
Bayağı iyiydin.
Ben de amına koyayım.
Öleceğiz sandın lan.
Oynuyorum ya.
Oley.
Kaç kilin var lan? Oynuyorum diye bir de.
Benim üç avlamam, sekiz asistim varmış. Ne var be?
Can senin?
sekiz.
Avlama.
He.
Ezik. on bir avlama, dokuz asist.
Oh my god.
on bir avlamının onu bot.
Ha, daha güzel. Doğru bu arada.
dokuzu yalan, biri şüpheli.
He. Peki bilgisayar otuz beş kilit bir soru çıkmadan önce.
Hı. Çıkıyor mu?
Bugün kaçı?
Ha?
yirmi iki Aralık Pazar.
Evet.
yirmi iki Aralık iki bin yirmi beşte mi buluşacağız bir daha? Fortnite. O G.
Abi siktir git saçmalama, hayır.
Geçen yıl öyle oldu.
Konuş artık.
No.
Üç kod bilgi alacağım. Nerede bulabilirim? Allah insanları ne için yarattı? Sen kafayı yemişsin abi.
Bir Can'la ortalama bir konuşmamız olur gibi.
İzinli değilsin değil mi kız?
Yok geleceğim.
Geliyorsun yarın.
Hmm.
Ha, şükür yarabbim.
Ne alaka?
Ne bileyim, çalışmaya başladığımdan beri sekiz yüz elli altı gün yani şey off olduğun için.
Adam takım lideri. Adam yalnız. Bütün infolar yanlış, takım lideri adam falan.
Aynen öyle.
İyi bakalım.
Can şey YouTube kanalımı takip et. Gelecek videolar.
Değil mi?
Ne?
Ne?
Konuş artık. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Hadi abi bak sizi sizi, sizi şununla uğurluyorum abi.
Ne geliyor abi? Saçma sapan bir şey geliyor.
Bir şey gelmeyecek direkt çıkacak bence. Ne?
Aa, hayır.
Ya da ben çekiyorum.
Hadi bununla uğurluyorum. İyi geceler arkadaşlar.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Yarın görüşürüz Bilge.
Görüşürüz görüşürüz.
Öptüm. Bye bye.